İyi günler mango fidanı severler. Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu mango fidanların saksılama işlemini gerçekleştiriyoruz şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mangolarımız takriben 1,5 metre boyunda. Şu anda 4. yaşına girmiş durumda. 2 yaş aşı altı, 2 yaş aşı üstü. Mangolarımız sertifikalı kent cinsi olan ürünlerimizdir arkadaşlar. Bakın şöyle mangoda tek sertifikalı fidan üreten şirket Kaptan Tarım arkadaşlar. Şu anda ziraat mühendisimiz Özgür Bey. Kolay gelsin Özgür Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle yaptığımız işlemi söyleyebilir misiniz? Ne yapıyoruz şimdi?
Poşet dışına çıkan köklerin alıyoruz ki fidanı strese sokup yeni kök salmasını sağlıyoruz bu şekilde.
Evet, kokopit ve torf içerisinde üretmiş olduğumuz ürünlerimiz bakın şu şekilde saçaklarını salmışlar.
Evet.
Arkadaşımız yerleştiriyor. Evet, ekibimiz.
Evet. Bunlar kent cinsi, antraknoza karşı en dayanıklı çeşit olduğu için bunları daha çok tercih ediyoruz.
Evet, kent cinsini tercih ediyoruz. Zaten sertifikasyonlarımızı da yine gösteriyoruz arkadaşlar. Kaptan Tarım'ın Tarım Bakanlığı onaylı mango üretimi adına doğru bu işi bilen profesyonel firmalardan almanızı istiyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz ürünlerimiz 4 yaşında olan ürünlerimiz. Önümüzdeki sene meyve verecek. Bakın bu sene bile meyve gözü göstermiş arkadaşlar. Bakın. Şurada meyve gözü. Yine bakın başta yine meyve tomurcuklar çıkartmış. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Ekiplerimiz artık yavaş yavaş dikimleri sonlandıracaklar. Yoğun bir şekilde, tempolu bir şekilde dikimlerimiz ve saksılamalarımız devam ediyor. Saksıladığımız zaman başında meyveleri alabiliyoruz arkadaşlar. Mangoda özellikle. Mango fidanı almak istiyorsanız kesinlikle Kaptan Tarım'dan 0532 364 0075 nolu telefondan mango fidanı siparişlerinizi verebilirsiniz. Türkiye'nin en kaliteli ve adına doğru mangosunu yetiştiren Kaptan Tarım Türkiye'nin fidan deposu olmaya devam ediyor.